Lise Masal's koridorlar hatırlıyor musunuz? Herkesin bir hikayesi vardı. Bizimki de Elif ve Kerem'in hikayesiydi. Onlar, ders aralarında gizli gizli bakışan, okul çıkışında aynı yolu uzatan iki genç aşıktı. Elif'in güldüğünde parlayan gözleri, Kerem'in dünyasını aydınlatırdı. Kerem'in esprili ve sıcak tavrı ise Elif'in kalbini ısıtırdı. Onlarınki, okul yıllığının en güzel sayfasına yazılacak türden bir aşktı. Geleceğe dair hayaller kurarlardı. Birlikte üniversiteye gitmek, aynı şehirde yaşamak, belki de bir gün. Ama hayat, her zaman kurduğumuz hayallere sadık kalmıyor. Lise bittiğinde, kader ağlarını farklı bir şekilde ördü. Üniversite sınav sonuçları açıklandığında, aralarına yüzlerce kilometre girdi. Elif, İstanbul'da tıp fakültesini kazanırken, Kerem mühendislik okumak için Ankara'ya gitmek zorunda kaldı. İlk başta mektuplarla, telefon konuşmalarıyla devam ettirmeye çalıştılar o büyülü bağı. Ama mesafeler, yeni hayatlar, yeni arkadaşlar. Zamanla o tutkulu konuşmaların yerini yorgun suskunluklar aldı. Birbirlerini ne kadar sevseler de, hayat onları farklı yönlere sürüklüyordu. Sonunda, kalpleri kırık bir şekilde yollarını ayırmak zorunda kaldılar. Ama bazı aşklar bitse bile, külleri hep sıcak kalır. Aradan 10 uzun yıl geçti. Elif, başarılı bir doktor olmuş, hayatını hastalarına adamıştı. Kerem ise yurt dışında büyük projelere imza atan bir mühendis olarak kariyer basamaklarını hızla tırmanmıştı. İkisi de kendi hayatlarını kurmuş, yeni insanlar tanımış, hatta başka ilişkiler yaşamışlardı. Ama kalplerinin derinliklerinde o lise aşkının tatlı sızısı hiç geçmemişti. Bazen eski bir şarkıda, bazen yağmurlu bir günde akıllarına düşüverirdi birbirleri. Acaba ne yapıyor, diye düşünürlerdi. Yıllar, anıları silikleştirmek yerine daha da değerli kılmıştı sanki. Onlar için geçmiş, sadece geride kalmış bir anı değil, içlerinde taşıdıkları değerli bir hazineydi. Elif, o gün yoğun bir haftanın ardından kendine biraz zaman ayırmak istemişti. Şehirdeki büyük bir müzayede evinin antika takı sergisini duyduğunda, içinde bir merak uyandı. Tarihin tozlu sayfalarından gelen o zarif parçaların arasında dolaşmak, ruhuna iyi gelecekti. Kalabalık salonda yavaşça ilerlerken, cam bir vitrinin ardında duran bir kolye gözüne çarptı. Zaman sanki o an durmuştu. Gümüşten yapılmış, zarif bir zincirin ucunda, sonsuzluk sembolü işlenmişti. Ama Elif'in nefesini kesen şey bu değildi. Sembolün tam ortasına, neredeyse silinmek üzere olan iki harf kazınmıştı. E, K. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Bu kolyeyi hatırlıyordu. Lise son sınıfta, mezuniyet balosundan önce Kerem hediye etmişti. "Bizim aşkımız sonsuz olacak," demişti o gün. Elif kolyeyi yıllarca saklamış ama üniversitedeyken taşındığı bir evde kaybetmişti. Onu bir daha asla bulamayacağını düşünmüştü. Yıllar sonra, kaderin bir cilvesi gibi, o kolye tam karşısında duruyordu. Titreyen elleriyle görevliye kolyeyi almak istediğini söyledi.
Müzayedenin başlamasına saniyeler vardı ve Elif, ne pahasına olursa olsun o kolyeyi alacaktı. Bu sadece bir takı değil, onun kayıp geçmişi, ilk aşkı, yarım kalmış hikayesiydi. Müzayede başladığında Elif'in tüm dikkati o kolyedeydi. Sıra nihayet ona geldiğinde, ilk teklifi tereddütsüz verdi. Kalbi ağzında atıyordu. Birkaç teklif daha yükseldi. Ama Elif her seferinde daha yüksek bir fiyatla karşılık verdi. Bu, onun için bir gurur meselesi değil, kalbinin meselesiydi. Sonunda, başka teklif gelmeyince, çekiç sesi salonda yankılandı. Satıldı. Elif derin bir nefes aldı. Başarmıştı. Yıllar sonra, hikayesinin o eksik parçası yeniden onundu. İşlemleri tamamlamak için görevlinin yanına giderken, yüzünde buruk bir tebessüm vardı. Tam ödemeyi yapmak için masaya eğilmişken, salonun girişinden gelen tanıdık bir sesle dona kaldı. "Affedersiniz, sonsuzluk kolyesi için geç mi kaldım?" Elif başını yavaşça kaldırdı. Olamazdı. Karşısında, 10 yılın izlerini taşıyan ama bakışları hiç değişmemiş olan Kerem duruyordu. Aynı şaşkınlık Kerem'in de yüzünde belirmişti. Göz göze geldikleri o anda, kalabalık salonun gürültüsü uğultuya dönüştü. Zaman adeta eriyip aktı ve dünya bir anlığına sadece ikisinden ibaret hale geldi. Kerem'in dudaklarından tek bir kelime döküldü. Bir fısıltı gibi, "Elif." O an, kelimelerin bittiği yerdi. Ne geçmişin kırgınlıkları ne de araya giren 10 uzun yıl vardı. Sadece birbirini bulan iki kayıp ruh. Kerem yavaşça Elif'e doğru yürüdü. Elif'in elindeki kolyeye, sonra da gözlerine baktı. "Onu bulmuşsun," dedi sesi titreyerek. Elif sadece başını sallayabildi. Gözlerinden süzülen bir damla yaş, geçmişe ve o anın mucizesine aitti. Kerem, "Ben de onu arıyordum," diye devam etti. "Kaybettiğini öğrendiğimden beri, bir gün bir yerde karşıma çıkacağını umuyordum." Bu müzayedeyi duyunca içime bir his doğdu. İkisinin de anlatacak çok şeyi, soracak çok sorusu vardı. Ama o an, hiçbirinin önemi yoktu. Kerem, Elif'in elini nazikçe tuttu ve kolyeyi aldı. Tıpkı yıllar önce yaptığı gibi, kolyeyi Elif'in boynuna taktı. Sonsuzluk sembolü, ait olduğu yere geri dönmüştü. O an anladılar ki, mesafeler ve zaman, gerçek bir bağı asla koparamazdı. Kader, onlara yarım kalan hikayelerini tamamlamaları için ikinci bir şans vermişti. O müzayede salonundan el ele çıktıklarında, artık gelecekten korkmuyorlardı. Çünkü sonsuzluk, bazen bir ömür değil, doğru anda yeniden başlayabilmektir. Bu dokunaklı hikaye bize, gerçek bağların zaman ve mekanla sınırlı olmadığını hatırlatıyor. Bazen hayat bizi farklı yollara savursa da, kaderin bizim için harika sürprizleri olabilir. Umarım Elif ve Kerem'in bu kavuşma anı sizin de kalbinize dokunmuştur. Eğer bu tür hikayeleri seviyorsanız ve daha fazlasını dinlemek isterseniz, lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda kendi kavuşma hikayelerinizi veya düşüncelerinizi paylaşmak isterseniz, hepsini okumak için sabırsızlanıyorum. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.